Icebox sevmediğim ikinci harita. Peugeot Clove'dan Clove. Clove. Clove'dan sonra mı çıktı Clove? Clove. Adını unuttum. Clove. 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 Ee, neden herkes bekliyor? İnşallah dört A F K yoktur Allah'ım.
Burası. Mesaj verin.
Mal. Ya abi. Yani böyle salaklarla oyun oynamaktan o kadar çok sıkıldım ki anlatamam.
A F K'ydım, geç geldim böyle.
Aa, seri tetik mi o? Aynen. Mal.
Burası. A'da düşman var. Burası. Burası. Huzura kavuş.
Abi o nasıl bir kördür yoru.
Sage nerede acaba? Ee, yorucum birazcık gerizekalı galiba.
Yok lan ondan demedim, dedim sen oyna.
Bu maç lose. Adım gibi eminim ve şuraya yazıyorum bak, tam buraya. Jogel Spike sende.
Ha ama var mı söveceğim ya. seksen yedi.
Ya abi ya.
Burası. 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 Burası.
Omen yüz on dört yedi.
Aynen aman koyayım, aynen.
Sen niye geliyorsun ki?
Helal.
Burası.
Helal helal.
Yani onu da zaten ben alsam. İyi güzel. Orbu ben alayım mı?
Helal.
Helal. Helal ya, helal.
Ah, kızdım ama.
Ölecek. Kulaklık yok ya. Erken daha. Nereye atıyor?
Helal.
Ya abi <laughs> sırf bıçaklamak için beni bekledin mi cidden? Kulaklığı da yok.
Heaven'a dikkat et, Heaven'a dikkat et. Heaven, Heaven.
Ananı s- Çok pardon ya.
Mükemmelsin.
Burası.
Dedim ama oradan açılacak diye. Smoke
yüz Phoenix.
Mid'de Phoenix var.
Buraya bakıyorum.
Heaven. Tam üstünde yoru.
Tamam, bilmiyor seni.
Helal sana.
Çok güzel.
Helal.
Alo, kanalıma abone olur musunuz rica etsem? Thank you.
Tamam, Sage burada. Bizim base'den gelebilir gelirse.
Benim üstüm var. Heaven.
Yoru eğimi niye kaydırıyor?
seksen neon.
Heaven üstte.
Heaven'a geldi.
Kızdım ama.
Nasıl vuramadım da?
Arka.
Sorma ya.
Sage heal var mı ya?
Hmm, yok.
Tamamdır. Sağda. Direkt sağında Sage.
Canı yok ha.
Aa!
Ne?
Çok iyi.
Lan.
Lan ben bir tane de bıçak atmıştım ona ya.
Oo, can bastı kendine.
Göstermiyorum. Dönebilirler.
Mutfağa giriyor. Mid'den gelecek. Oradan gelecek. Pompalı var elinde.
Bekle bekle sen. Süre bitti zaten. Önde.
Geldi.
Yetişmez yetişmez.
Kuramaz kuramaz.
Helal sana.
Ya.
<laughs> Var ikili alsaydım.
Ultim falan da yok. Birini de kaldıramam. Uf, nasıl vurdum öyle? Ah!
Helal. Sağ, sağda ses var ha.
En...
Deniz. Burası.
Bence A oynayacaklar. B B.
Beyler.
B B.
Helal.
Aldın sen aldın.
Vay anasını, helal helal, ellerine sağlık.
Tamam, buradan geçemiyor. Buradan da geçemiyor.
Burası. Burası.
Aynen aynen. Benim sıktığım mermi adamın yanından geçiyor zaten.
Silah var. Silah var. Daha çok çalış.
Sage de bitti.
Görevin daha bitmedi.
B kuruyor.
A, B kuruyor.
Alırız alırız.
Adamı koruyun yeter. Sol üst bak. Sol yukarısı üstte. Orada aşağı indi.
Helal. yüz on altı Sage, seksen Reis.
Burası.
Arkan arkan.
Helal.
Helal. Sağ ol. Spike'ı düşürdük mü?
Daha düşmedi.
Düştü.
Ya düşürmüşüz düşürmüşüz.
Tamam.
Buraya bakıyorum.
Heaven.
Çok iyi.
Helal.
Eline sağlık.
Gösterme.
Bekle ultisi bitsin.
Reis yüz yirmi yedi.
Biri daha mid.
Lan niye zıplıyorsun ya? Aptal karakter ya.
Burası.
Arkanızdan gelecek, dikkat edin.
Burası.
Sage sen gösterme.
Senin için.
E bak kim? beş alırsın. yüz on dört e, Phoenix seksen dokuz.
Umarım başarır ya.
Burası.
Arka.
Burası.
Hepsi arka.
Alın böyle ya. Helal.
Ultim görevin daha
Eyvallah.
B B B B B. Dikkat et oraya, dikkat et önünde.
yok edildi.
Ya siktir ya.
Lan.
kırk yedi sağ köşe.
Uf.
Burada bitemez.
Helal sana. Patladı ama.
Direkt otur otur.
Patladı patladı.
Otursan almışsın Sage ya.
Abi.
Otursa zaten alırdı.
Aynen kanka. Ben daha ne yapabilirim ki ya abi? Baksanıza yirmi beş vurdum ya. yirmi beş vurdum. Yani şu çok kötüler ya. Gerçekten inanılmaz derecede kötüler. Yani Sage olarak başka ne yapabilirim? Dualistlerin top noktalarda olması gerekirken ben neden top noktadayım? Baksanıza karşı Neon karşılaşma M V P'si ve ben onu tam altı kere öldürmüşüm. Yani yedi kere öldürmüşüm. Bir tek Phoenix... Yo hayır, hepsini, hepsini fazla fazla öldürmüşüm yani. Siz nasıl bunları ölmeyi başardınız ben bilmiyorum gerçekten. Neyse, enti diyelim. Yapacak bir şey yok. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama te- çok teşekkür ederim. Ee, video hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.